Herkese merhaba, ben Ahmet.
Ben Tuna.
Bugünkü konumuz Bana Arkadaşını Söyle. Evet abi, ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Abi arkadaş insanı yola getirir, arkadaş insanı yoldan çıkartır. <laughs> Genelde anneannem böyle söyler.
<laughs> Senin, senin abi anneannenin mükemmel özlü sözleri gerçekten bizim hayatımızda çok büyük bir yeri var ya.
Açılışı öyle yapalım. Evet. Ya burada arkadaşlığı yani çok büyük bir çatı. Hani biraz daha indirgemek gerekirse ne tür arkadaşlıklarımız var etrafımızda? Ya genel olarak sınıflandırmak istemiyorum ama iki çeşit arkadaş var. Birisi okula başlıyorsun, okuldaki arkadaşlıkların, okuldan önce oturduğun mahalledeki arkadaşlıkların veya ondan öncesine bile bakacak olursan ki bu biraz daha uzun sürüyor. Hani ailenin arkadaşları, onların çocuklarıyla da senin arkadaşlıkların gibisinden devam ediyor. Bu genellikle zaruri arkadaşlıklar. Biraz daha hani görüşmek zorunda kaldığın arkadaşlıklar. Ha, bu tanışma açısından değerlendirdiğim. Sonrasında sohbetinin, muhabbetinin devam etmesi, ona göre nasıl devam ettirirsen bunu zaruretten çıkartabilirsin. Diğeri de seçim. Burada da çalıştığın, çalıştığını da aslında iş arkadaşlarını da bu zaruret kısmına koyabiliriz. Çünkü görüşmek zorundasın yani. Gittiğinde her gün sabah gördüğün insanlarla arkadaşlık sadece sohbet etmek de değil. Yani sonuçta ben bir hava almaya çıkıyorum. Sen de gelmek ister misin? O sohbetin, diyaloğun başlaması buradaki arkadaşlık olarak değerlendiriyorum. Ya seçim alanında da mesela yönelmek istediğin ne bileyim işte bir motor sürmektir, bir geziye çıkmaktır, bir yurt dışı seyahatidir. Hani bu ortak alanlarda ortak istekler buluşursa burada da bir arkadaşlık söz konusu.
Arkadaşlık bizim üzerinde konuşabileceğimiz, belki de gerçekten en böyle rahat konuşabileceğimiz, sabaha kadar konuşsak böyle konuşacağımız hala bir şeylerin olabileceği bir konu. Biz çünkü kendi aramızda da bu konuyu çok konuşuyoruz.
Evet.
Ee, hayatımızdaki belki böyle en güzel şeyleri hani olmasına sebep olan şey de arkadaşlık. En kötü yaşadığın şeylerin olmasına sebep olan şey de arkadaşlık. Arkadaşlık çok ince bir çizgi bence. Ee, bu konuda şunu çok rahat söyleyebilirim. Mesela hep derler abi bana işte arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Yok işte çevrendeki beş kişinin ortalamasısın. Çok böyle hani söylenen sözler var arkadaşlıkla ilgili. Ya ben şuna çok katılıyorum. Hayatının her evresinde hayatına giren ve çıkan bir sürü kişi oluyor. Bunların hepsine arkadaş diyebilirsin. Dediğin gibi ilkokulda, ortaokulda, lisede, iş hayatında, e, üniversitede, çocukluk arkadaşların, asker arkadaşın. Ama günün sonunda senin yanında kimlerin kaldığı bence çok önemli. E, Burada da işte arkadaşlık ikiye ayrılıyor. Arkadaşların ve dostların olarak. E, Ben hep şunu diyorum. Çok arkadaşım var ama birkaç tane dostum var. Hatta şunu da diyorum hep de iki üç tane dostum var, gerisi tanıdık. Yani cidden e, böyle bir durum var. Orada da şuna bakıyorsun. Mesela okula gittin, tamam mı? Dedin ya işte hadi gel bir dışarıya çıkalım dediğin adam da senin arkadaşın okulda. Okula gidiyorsun veya bir işe gidiyorsun ama o insanlarla okul veya iş harici hiç görüşmüyorsun. Hayatımızda böyle insanlar olur ya. Yani adam gerçekten hayatında vardır ama yoktur yani.
Evet.
Gizli özne gibi <laughs> anladın mı? Yani Var orada ama yok yani. O yüzden hayatında işte birçok kişinin arkadaşlık kategorisine aslında girebiliyor. Hiç selam vermediğin adam sana şey diyebiliyor ya işte şu benim arkadaşım. Hani o da çok önemli. Samimiyet oranı da önemli. E, Ben arkadaşlarımdan e, gerçekten şey ya hani hayatta belki en büyük böyle şansım diyebilirim. E, Arkadaşlarımdan çok memnunum böyle. Şu anda mesela işte İstanbul'da olduğum için bunu gözetebiliyorum. İstanbul'daki insanların arkadaşlıkları küçük yerlerde bizim gibi böyle Alanya'da ne bileyim küçük kasabalarda falan böyle doğan insanların arkadaşlıklarına göre bence böyle bir tık daha şey oluyor. E, kopması muhtemel oluyor. Çünkü zaten çoğu kişi işte İstanbul'a sonradan göç etmiş veya işte uzak yerlerde oturuyorlar. Tamam mı? Yani birisi karşıda oturuyor.
Hı.
İşte birisi Anya'da, birisi Konya'da, yani çok uzak oluyor. Görüşemiyorlar. Böyle problemler oluyor İstanbul'da ama işte bizim gibi böyle küçük yerde doğan böyle daha iç içe büyüyen, böyle daha samimi sıcak bir ortamda büyüyen insanlar genelde arkadaşlıkları böyle daha bence güçlü oluyor. O yüzden ben arkadaşlıklarımdan böyle çok memnunum. Genelde de arkadaşlıklarımız biliyorsun çoğu böyle on yılın falan üzerinde yani. O yüzden baya böyle memnunum ama çok memnun olmadığım böyle gerçekten beni böyle çok yıpratan arkadaşlıklarım da oldu. Artık onlarla da görüşmüyorum <laughs> yani gerçekten. Gerek de yok yani bence. Sen mesela ne düşünüyorsun? Hayatındaki toksik insanlarla ilgili ne düşünüyorsun mesela? Bence hayatında olmalılar mı mesela?
Ya toksik insanlar hakkında bilmiyorum, şu anda hayatımdaki toksik insanlar kim? Yani şu anda karar verebileceğim bir sürede değil.
Ben sayarım beş tane.
<laughs> Ama ben sayamam galiba. Ya ben şu açıdan bakıyorum. Bir insanla arkadaşlığım ya mesela dedin ya hani çoğu arkadaşlığımız on senenin üzerinde ki gerçekten öyle. Ya bu insanlarla olan sohbetim veya onlara duyduğum güven bu saatten sonra kuracağım arkadaşlıklarda bana gelmez. Bu saatten sonra kurduğum arkadaşlıklar bana bunu veremez. Ama bu on senedir arkadaş olduğum kişilerin de bana veremeyeceği ama bu saatten sonra edindiğim arkadaşların verebileceği şeyler de var.
Çok güzel bir konuya değindin. Bu konuyla ilgili bayağı bir argümanım var. Sen sözünü bitir, ekleyeceğim.
Yani benim burada aslında arkadaşlıktan hani ne anlıyorum? Genellikle arkadaşlık deyince aklıma ne geliyor noktasında. Bu tabii biraz daha samimi, hani gerçekten temeli sağlam bir arkadaşlık. Abi benim en önemli kıstasım galiba burada derdiyle dertlenmek. Yani burada karşımdaki insanın da benim derdimle dertlenmesi ve benim de karşımdaki insanın derdiyle dertlenmem. Ki bu bir karşılık bekleme olayı değil aslında. Yani e, bir samimiyetten doğan. Ya aslında bir bütün olarak hayatına devam ediyorsun burada. Bu gerçekten güzel bir olay ve arkadaşlığın böyle bir şey olduğuna inanıyorum. Çünkü bir akrabalık gibi zaruret bir durumu yok. Daha çok isteğe bağlı ve bu isteğe bağlı olması senin ona ku- e, kurmuş olduğun samimiyetin gerçekliğini gösteriyor.
İyi gün dostu, kötü gün dostu muhabbetiyle ilgili ne düşünüyorsun mesela? Sence gerçek arkadaş iyi gün dostu mudur, kötü gün dostu mudur? Dedin ya az önce.
Derdiyle dertlenmek diye.
Abi burada derdiyle dertlenmekten kastım sadece kötü gün değil. Yani mesela şimdi telefonu eline aldığında ilk arayacağın insan. Bu çok güzel bir haber de olabilir. Ne bileyim işte e, yeni bir araç almışsındır, yeni bir işe girmişsindir, yeni bir yatırım yapmışsındır, yeni bir insanla tanışmışsındır. İlk arayacağın ve bu mutluluğunu paylaşacağın ve bu mutluluğunla mutlu olacağın insanla çok zora düşmüşsündür. Bir şeye ihtiyacın olur. O anda yetişecek olması gereken bir durum vardır. O insan aynıysa zaten bu tamamdır yani bence arkadaş noktasında. Ama iyi gün dostu veya kötü gün dostu olarak ayrı ayrı değerlendiremem. Çünkü biri varsa diğeri yoksa benim için bir anlamı yok yani.
Ya çok güzel. Aslında gerçekten tam üzerine bastın. Ya benim bunu çok düşünüyorum. Gerçekten bu minvalde dediğin gibi yani ikisi de olan çok az arkadaşım var. Ve çok zor bir şey. Mesela genelde şu çok oluyor. Geçen de bir yerde okudum bunu. Diyor ki arkadaşlarınız sizin iyi olmanızı isterler ama kendilerinden daha iyi değil diyor. Tamam mı? Şimdi kötü gününde arayabiliyorsun. Benim şuna ihtiyacım var. Tamam mı? Gelebilir misin diyorsun ve çoğu insan da geliyor. Tamam mı? Evet. Çoğu gelmez ama çoğu insan geliyor, tamam mı? Yani vicdan yapıyor işte yanında olayım vesaire diyor, geliyor ama asıl bence, evet evet, bizim milletimizin o yardımseverliğiyle de ilgili bir şey.
Biraz bizim milletimize mahsus bir şey de bu. Evet.
Ama bence asıl zor olan bizim milletimizde de bu çokça var.
Evet.
Abi yani ben gerçekten hayatımda iyi bir şey olduğu zaman, güzel bir şeyler olduğu zaman arayabilip de bunu söyleyeceğim ve karşımdaki insanın da en az benim kadar sevinebileceği çok az insan var hayatımda. Yani bu çok zor bir şey yani. Sanki senin başarına kendi başarısıymış gibi hatta daha fazla sevinebilen bir adam olması hayatında bence çok önemli bir şey. Yani senin hayatında böyle toplasak on tane adam çıkmaz yani. Be- Bende de çıkmaz. Bence çıkmaz yani.
Çıkmaz zaten hani bu ben zannetmiyorum hani benim çevremdeki
Ben çok zorlanıyorum. Çoğu zaman şey diyorum yani hani hayatımda iyi bir şey olduğu zaman söylemiyorum ya. Hani diyorum ki boş ver hani söylemeyeyim. Sende oluyor mu böyle bir şey? Mesela işte derler ya hayatınızdaki iyi şeyleri insanlara söylemeyin çünkü insanlar iyi şeyleri mahvederler diye. Sende oluyor mu mesela böyle hayatında duymak istediğin böyle çok önemli bir güzel bir haber aldığında eee, düşündürüyor mu seni söylesem mi söylemesem mi diye veya kaç kişi arayabiliyorsun yani?
ya çok kişi arayabildiğim söylenemez ama mesela bir işi yapmaya karar verdiğimde veya beni mutlu edecek bir şey olacağında genellikle çoğu kişiye bahsetmemeyi, en azından olduktan sonra bahsetmeyi.
Nazara inanıyoruz ya bir tık.
Na- nazara inanıyoruz burada.
O da tabii ki. Yani o da önemli bir rol rol oynuyor ya kesinlikle.
Aynen.
Ya ben birazcık böyle şundan da mesela çok şeyim ya bak bu konular var ya gerçekten çok uzun zamandır böyle üzerinde düşündüğüm ve e, içinden çıka- çıkılmayacak mevzular ama aslında çıkarız birlikte. Şu var mesela diyorlar ya işte zirve yalnızlık getirir ne bileyim ya bu minvalde sözler var. Gerçekten başarısız bir insansın tamam mı? Çok zengin değilsin ya ortalama bir insansın.
Aynen.
Ne oluyor? Senin çevrende işte Kahveye gittiğin arkadaşların, ne bileyim işte vasıfsız bir insan olduğunu düşün yani, normal bir vatandaş. Çevrende bir sürü insan var. İşte hepsi böyle işte seninle çok iyi falan filan. Çünkü kıskanmıyor seni. Yani adamla zaten aynı seviyelerdesin. Ama çok iyi bir seviyede olduğunu düşün. Tamam mı? Gerçekten yani sallıyorum bir mahalleden çıktın, tamam mı? Gayet insanların orta halli olduğu bir e, mahalleden çıktın. Parayı kırdın ya. Gerçekten böyle milyon dolarlık bir adam oldun, tamam mı? Ya ben o mahalledeki birçok kişinin, senin eski arkadaşlarının, birlikte iş yaptığın, oturduğun, kalktığın, yıllarca çay kahve içtiğin insanların ben şunu diyeceğine eminim ya. İşte hani seni böyle içten içe kıskanacaklarını, hasetleneceklerini, işte ne bileyim senin mesela o başarına sevinmeyeceklerini ondan sonra ve senin de eğer yanındalarsa bir tık mesela işte lan bunlar acaba benim param veya makamım mevkim için mi benim yanımdalar? Çünkü gerçekten beni sevdikleri için mi benim yanımdalar? Mevzusunda birazcık mesela sen de çelişkiye düşebiliyorsun. Yani o yüzden bence çok zor yani. İşte şu an mesela ünlü olan insanların veya çok başarılı olan, zengin olan insanların yakın çevresindeki insanlar mesela e, o minvalde mesela şey oluyor. Ya ya işte kendi yine ünlü arkadaşları veya zengin arkadaşları oluyor. Ben böyle hiç şey az gördüm yani. Böyle çok iyi yerde olan bir insanın e, kendine nazaran böyle daha kötü yerde olan bir insan olarak yani bu para olabilir, bir de işte makam mevki olabilir. Hiç böyle sorunsuz anlaşıp yakın arkadaşlık kurup geçindiklerini ben hiç neredeyse hiç görmedim yani. Sen ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Peki burada şey olabilir mi? Kendini belli bir seviyeye getirmiş olan insanın diğeriyle egosundan dolayı görüşmek istememesi durumu. Yani bu ünlü olan.
Ya kesinlikle olabilir. Kesinlikle o da olabilir ama ya zaten başarılı insanların çoğunda biraz bir ego oluyor yani. Hepimizde ego var. Başarısız olan insanın da egoları vardır.
Hı hı.
Ama bir tık da davul bile dengi dengine muhabbetiyle de ben bunu birazcık çeliştiriyorum. Yani şunu düşün mesela. Senin işte çocukluk arkadaşın mesela bir tane çocukluk arkadaşın olsun. Çocukluk arkadaşın gerçekten böyle hayatta hiçbir yere gelememiş. Normal işte şu anda işte bilgisayarda oyun falan oynuyor, tamam mı? Böyle hani adamla maksimum yapabileceğin muhabbet e, şu oyunda işte şu seviyedeyim falan filan diyor. Sen sallıyorum kendini çok geliştirmişsin işte buradan sallıyorum dünyanın öbür ucuna işte ticaret yapıyorsun, ürün yolluyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Şimdi senin bu adamla oturduğunda konuşabileceğin şey de kısıtlı yani sen bu adamla oturduğunda muhabbet edemezsin ki.
Ya zaten o muhabbet sınırlıyor. Ama
O yüzden de bence davul bile dengi dengine muhabbeti olabilir ama burada benim değinmek istediğim şey birazcık daha farklı.
evet.
Yani sallıyorum sen şu anda milyon, milyon dolarlık bir adam olsan şu anda yakın olduğun arkadaşlarınla, tamam mı? Şeyi mesela nasıl ayarlayacaksın? Adam gerçekten mesela seni sevdiği için mi senin yanında yoksa senin paran için mi senin yanında? Bu arkadaşlığından da çıkabilir, ilişkinde de olabilir. Yani bu kadın gerçekten beni sevdiği için mi benimle birlikte, param için mi benimle birlikte?
Burada aslında biraz da e, İlişkinin ne kadar süreye yani hangi aşamalardan geçti. Ya ben şu anda mesela hani diyorsun ya milyon dolarlık bir adam olsam.
Hı hı.
Yani şu anda milyon dolarlık bir adam olsam büyük ihtimalle çevremdeki insanların benimle para için birlikte olacağını düşünmem. Ama yeni tanışacağım insanların büyük ihtimalle öyle olduğunu düşünüyorum.
Ha, sen diyorsun ki bugüne kadar zaten benim yanımda olan insanlar benim zaten şey yanımdaydı. Ama ben şunu demek istiyorum.
Aynen.
Bu insanlar senin başarını kıskanmayacaklar mı?
Hmm. Ya aslında demek istediğin noktaya geldim biraz.
Yani içten içe haset hasetlenmeyecek mi içten içe?
Hani şu
Hani ben olabilirdim, niye o oldu veya işte anladın sen demek istediğimi.
Evet. Ya illa ki hasetlenen olacaktır. Sen şundan bahsediyorsun. İşte sen hiçbir şey yapmıyorken, o adam da hiçbir şey yapmıyorken mutlu mesut yaşıyordunuz. Sen bir şey yapmaya başladın. O adam hiçbir şey yapmamaya ba- devam ediyor. O adam eksikliğinin farkında ama hala hiçbir şey yapmıyor. Sen bir şey yapmaya devam ediyorsun. Kendisi bir şey yapmak yerine sana çamur atıyor veya herhangi bir şey yapıyor.
E tabii şey gibi üç şişmansınız, bir kişi diyet yapmak istesin, bak ne oluyor.
Noktası. <laughs> Aynen.
Anladın mı? Ya öyle bir durum var birazcık. O yüzden kimin dost kimin ya ben şey de çok katılıyorum bu arada. Sallıyorum senin on beş yıllık arkadaşın ya sen dedin ya benim işte on on beş yıllık arkadaşlarım var. Onlardan alabildiklerim var. Bir de onlardan artık alamadıklarım var. Onları da işte yeni tanıştığım insanlardan alabiliyorum.
Evet. Hı.
Ama yeni tanıştığım insanlardan alamadıklarımı da işte bunlardan alabiliyorum dedin ya.
Evet.
Şimdi ben bu konuyla ilgili de şunu demek istiyorum. on beş yıldır birlikte olduğun bir adamla her derdini paylaşabiliyorsun. Ama sana ekstra bir şey katma noktasında eğer her gün üzerine bir şeyler koymuyorsa o karşındaki adam sana çok bir şey katamıyor. Çünkü zaten her şeyi artık konuşmuş oluyorsunuz. Ama yeni tanıştığın bir insanla e, sana bir sürü şey katabiliyor o insan. Sallıyorum tanıştığın kişi aynı işi yaptığın bir insan olsun. İşle ilgili bir sürü şey katıyor sana. Ya mutlaka sana bir şeyler katıyor. Ama işte o insana da sen eski dostuna güvendiğin gibi asla güvenemiyorsun. Zaten belirli bir yaştan sonra kimseye güvenemiyorsun zaten. Güven kavramın senin değişiyor bir kere.
Ya burada aslında bir belki farklı bir örnek olacak ama hani bir cross motorundan hani racing yarış bekleyemezsin noktasında. Yani ben buradaki insanları da biraz kendi bulundukları konum veya bana kattıkları olarak değerlendiriyorum. Hani bu adam ba- beni mutlu edebiliyor. Tamam, ben bu adamdan sadece mutluluk beklerim. Yani o adamdan fazlasını istemiyorum ben. Yani bu adam beni başarıya götürüyor. Tamam, ben bu adamdan başarıyı bekliyorum.
Beklentiler üzer diyorsun yani.
Yani aynen. Çünkü her insandan her şeyi ala- alabileceğini zannetmiyorum.
Çok ya doğru bence. Doğru bir bakış açısı. Yani gayet şey diyorsun ya bu insanla e, iki saat oturayım, keyifli muhabbet edeyim, yeterli diyorsun. O insanla iki saat oturup keyifli muhabbet edince sana yetiyor.
Aynen. Yani ben şimdi mesela şu noktası da var. Hayatı sadece başarı odaklı gören birisi değilim.
Hı hı.
Hayatı aynı zamanda mutluluk ve ani yani keyif alma noktasına bakınca mesela işte genelde derler yani adamla iki saat oturdum, adam bana hiçbir şey katmadı.
Evet.
Yani şimdi burada bu noktada da tamam senin alanınla veya senin ilgilendiğin şeyle ilgili bir şey katmamış olabilir ama tabii ekstra hani hiçbir şey konuşmadıysan o çok ayrı, onu değerlendirmiyorum ama mesela oturduğun arkadaşın sana keyifli bir sohbet sunduysa bu da aslında bir şey katmak. Bu da seni
Andan keyif aldıysan okey yani.
Aynen, bu da seni sürekli içinde bulduğun o monoton veya sürekli kendini up etmek zorunda kaldığın bir şeyden çıkartıp farklı bir pencere açıyor. Farklı bir monitörden sana bir şeyler gösteriyor.
Yani aslında sana nefes aldırıyor gibi düşünmek lazım.
Evet.
Yani o da senin kendine ayırdığın bir vakit. Sürekli zaten iş olmaz. Ben bu konuda bir şey yaşadım yakın zamanda. O böyle beni çok buraya getirdi. E, Baya böyle algılarım açıldı. Böyle bir ara şey düşünüyordum mesela. Bana hiç bana bir şey katmayacak bir insanla ben asla görüşmem kafasındaydım ve şeyi falan düşünüyordum. Hani ya diyordum işte şu adamla ben sallıyorum işte on beş senedir arkadaşım. Yani ne olsun işte on sene olsun. Ya işte ben on senedir bununla nasıl her gün gidip oturup işte boş boş saatlerce oturmuşum da işte hiçbir şey yapmamışım. Gidip işte şu insanla tanışmamışım da bununla tanışmamışım işte kendimi geliştirmemişim falan filan kafasına bir ara girdim. Sonra şunu gördüm. Bu kafadan yani aşırı çıktım sonra. Bir adam düşün seni çok geliştiriyor tamam mı? Yani gerçekten işte oturuyorsun işle ilgili sana bir sürü şey katıyor veya hayat bakışı yani seni çok geliştiriyor tamam mı? Sonra abi adam geliyor senden almak istediklerini alıyor. Sonra abi geliyor seni sırtından vuruyor veya ne bileyim seni yarı yolda bırakıyor. Seni dolandırıyor tamam mı? Yani anladın sen demek istediğimi.
Evet.
Ama abi o diğer adam, diğer on beş senedir arkadaşın olan adam belki sana abi işle ilgili hiçbir şey katmadı o adam ama o adam seni hiç yarı yolda bırakmadı. O adam hiç senin sırtından vurmadı. O adam senin ne zaman ihtiyacın varsa o adam senin yanındaydı. Yani bence hayatta her şeyin para iş olmadığı, gerçekten böyle bazı şeylerin paradan, işten, güçten daha değerli olduğu böyle bir evreye geldim. Zaten o evredeydim. Yani yıllardır o evredeydim zaten. Birazcık işte bu tarafa böyle bir hani şey yapmıştım. Bakmıştım. Sonradan hemen geri döndüm yani. Dedim ki abi zaten o adam tamam mı? Benim yanımda olsun. İşte benim her zaman dostum olarak kalsın. Sırtımdan vurmasın abi. O adam bana zaten hiç- en büyük şeyi katıyor zaten anladın mı? Adam daha ne katacak bana? O yüzden senin dediğin şeye çok katılıyorum yani. Böyle bir şey yaşadıktan sonra buna geldim. Ee, Kesinlikle abi hayattaki bence bir dosttan arkadaştan beklenen yani en önemli şey seni gerçekten abi her halinle kabullenen, eleştirmeden seni dinleyen, bir problem yaşadığın zaman senin yanında her zaman sana destek olan adam. O adamı bulmak çok zor bir şey. Buluyorsan da bırakmamak lazım. Ben böyle düşünüyorum.
Ya burada işte şimdi yaşımız itibariyle yavaş yavaş profesyonel hayata, iş hayatına başlayacağımız zana- zamanlar veya yeni insanlarla tanışacağımız zamanlar. Hani buradaki bir insandan beklentinin sana bir şeyler katması olması güzel. Yeni bir insanla tanışacağım. Bu insan bana ne katabilir? Çünkü artık bir yerlere gelmek istiyorsun. Bir şeyler uğruna bir şeyler yapmak istiyorsun. Bu insanın sana bir şeyler katmasını iste, istemen güzel. Ama mesela o insandan da o diğer arkadaşlarından beklediğin dostluğu beklememen lazım.
Kesinlikle öyle.
Çünkü bu dostluk denen olayın kolay kurulabileceğini veya ya profesyonel hayata bakış açınız tamamen aynısı bile olabilir. Yani senin direkt copy paste yapmış bir insan bile olabilir. Normal arkadaşlık ilişkileri hiç bununla alakalı olmayan bir insandır. Senin baktığın pencereden hiç bakmayan bir insandır. Kendi penceresi vardır. Yani o insanla da e, yine aynı şekilde hani Nasıl yıllardır olan dostundan e, sana e, iş alanında veya farklı alanlarda bir şey katmasını beklemiyorsan o insandan da o dostluğu beklemeyeceksin aslında. Yoksa sen üzülürsün.
Yani bir arkadaştan ne beklemen gerekiyor kısaca?
Ya ben arkadaştan aslında kişiye göre, yani nabza göre şerbet diyorum. O kişi e, sana asgari ölçülerde ne verebiliyorsa onu beklemen lazım. Her şeyi beklemek de insanı üzer bence.
Beklentiler üzer diyorsun.
Beklentiler üzer abi.
Abi kesinlikle arkadaş konusu çok zor bir konu ya. Bence hani hayatında şey var ya, işte fazla kişiye ihtiyacın yok. Üç tane <laughs> çocuğu var.
<laughs> Evet.
Her şeyi yapabilirsin. Ya gerçekten arkadaş, hayatta doğru arkadaşları bulan insanlar çok şanslı bence. Ben de kendimi o şanslı kategoriye koyabiliyorum. Gerçekten ya aile oluyorsun ya. Bir yerde yeri geliyor annenin babanın yapmadığını yapıyor sana. İşte e, abinin ablanın yapmadığını yapıyor. Gerçekten çok önemli bir şey ya. Yani çok önemli. Arkadaş seçimi de çok önemli. Şeyi izledim. E, Doğan Cüceloğlu'nun bir konuşması var bu konuyla ilgili. Şey diyor işte. Hayatınızdaki diyor önemli olayları anlatabileceğiniz diyor dostlarınız kadar zenginsiniz diyor. Eğer hayatınızda diyor önemli olan bir olay olduğunda bunu diyor paylaşmak istiyorsanız birisiyle okey diyor. Hani siz psikolojik olarak o zaman yani doğru yerdesiniz diyor. Ve diyor paylaşmak istediğiniz zaman bunu paylaşabileceğiniz arkadaşlarınız diyor yoksa diyor, tamam mı? Yani sizin için diyor çok zor, yani çok üzücü bir durum diyor. Gerçekten hayatında olan olayları paylaşabileceğin insanlar kadar zenginsin. Ben hep yani buna çok inanıyorum. Ya çevrendeki kusursuz bir dosttan bahsediyorum yani. Senin her zaman yanında olan bir dost. Dostunun olması senin birçok şeyinin olmasından daha önemli. Yani seni gerçekten aslında çok zengin bir insan yapıyor ya. Çok önemli bir şey bence.
Barney Stinson teoremi. Bir şey yaptığında arkadaşların yanında değilse efsanevi değildir yani.
Evet abi. Kesinlikle, kesinlikle öyle. Yani ben bunu çok yaşıyorum işte. Hani işte seninle ayrıyız şu an, sen şeydesin, İzmir'desin. Zaten e, bir kısmımız Alanya'da kaldı. Bir kısım ya çok koptuk işte biliyorsun.
Evet.
O eski şeyde bir kopukluk var. Okullarda bir türlü bir açılıyor, bir kapanıyor, bir şeyler oluyor. O yüzden herkesi bir yerde yani. Şey kalıyorsun böyle işte yalnız başına FaceTime'dan veya İşte arayarak da bir yere kadar gidiyor. E, yakın çevrendeki arkadaşların oluyor yine zaten. Şey de, demek değil bu. Hiç arkadaşım yok, yalnızım gibi bir şey değil. Ama gerçekten mesela o gücü hissediyorsun. İşte yanında gerçekten en güvendiğin adamlar birlikte olduğu zaman o gücü hissediyorsun yani. Seni inanılmaz bir şekilde mutlu ediyor. E, Birçok şeyin yapamadığı şeyi sana yaşatıyor yani. E, bu Doğan Cüceloğlu hani dedi ya işte hayatınızdaki mutlu olan olayları paylaşabileceğiniz arkadaşlarınız kadar zenginsiniz. Eğer diyor yoksa diyor bunu diyor siz diyor kendiniz diyor inşa etmelisiniz diyor. Ya bu çok önemli bir şey. Yani akıllıca inşa etmelisiniz diyor. Ya gerçekten seçmen lazım abi yani.
Evet.
Bakacaksın abi.
Bu adam işte doğru adam mı? Bu adam doğru adam mı? Kendine çok mantıklı bir şekilde sağlam bir çevre kurman lazım. Hatta şu da var. Nasıl bir insan olmak istiyorsan yani öyle insanları çevrene toplaman lazım. Çünkü ben şuna çok inanıyorum. Körle yatan şaşı kalkar abi. Yani sen bir ortamda her gün ne konuşuluyorsa sen ona dönüşüyorsun. Senin çevrendeki adamın karakteri çok karakterli, çok düzgün, çok olgun bir adamsa sen de öyle oluyorsun. Çok abi böyle suça bulaşmaya meyilli, işte ne bileyim sıkıntılı tiplerse sen de abi öyle oluyorsun. Yani ben buna çok inanıyorum. Bence gerçekten bir insan abi çevresindeki insanların ortalamasıdır yani. Ben buna çok inanıyorum.
Evet, seçimde de çok önemli, yani çok dikkat edilmesi gerekiyor. Şöyle, ya mesela bir ilişkiye başlayacağında işte kız arkadaşının ne bileyim stalkluyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. İşte arkadaşına soruyorsun, tanıyor musun? İşte önceden nasıldı, arkadaş çevresi nasıl, neler yapar, nelerden hoşlanır. Ama arkadaş ilişkisi kurmak sanki hiç önemli değilmiş gibi lap diye arkadaş ilişkisi kuruyorsun.
Çok güzel bir yere değindin be.
İşte
Gerçekten öyle.
yani aslında daha önemli çünkü yani kurduğun ilişki ya hani genelde şu anda günümüz ilişkilerinden örnek verecek olursam bir yıl sürecek, bir ay sürecek, iki ay sürecek. Belli bir süre sonra bitecek. Bitmeyecek olsa bile yani senin sadece belli alanlarda veya e, bu tabii ilişkiden ilişkiye değişir ama hani belli alanlarda alışveriş yapabileceğin bir şey. Ama dostunla hani çoğu alanda alışveriş yapabileceğin için onu seçmenin daha önemli olduğunu düşünüyorum burada.
Abi altına imza atıyorum bunu. Gerçekten çok doğru. Çok doğru bir şey söyledin. Yani pazardan meyve alır gibi şey yapıyorlar. Arkadaş ediniyorlar. E, şununla da arkadaş oldum, bununla da arkadaş oldum. Çok arkadaşım olsun. Abi çok arkadaşın olmasın. Az arkadaşın olsun, öz arkadaşın olsun. Bence nerede çokluk abi orada bir problem var yani. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok abi ya. Hani az ve öz olmalı bence ya. Hani bir şey ne kadar azsa o kadar kalitelidir bence yani.
Evet.
Yani çok arkadaşının olması bir maharetmiş gibi bir de çok arkadaşım var. Abi ben şeye mesela çok karşıyım. Bir yere mesela on kişi falan gitmek, beş kişi gitmek falan. Yani gerek hoş değil bence ya. Hani şey de oluyor, muhabbet de dağılıyor zaten. Tamam ya üç dört kişi sağlam, güvenebileceğin çok yeterli.
Ya genel manada bakacak olursak aslında arkadaşlıkta seçimin önemli olduğunu, beklentilerin çok yüksek tutulmaması gerektiğini ve bu düşük beklentilerde karşı tarafa verdiğini alabilmeyi beklemek gerekiyor. Bu arada bir sabah düşünmüştüm işte bu e, konuşacağımız için. Mesela karşı taraftan bir şey isteyemiyorsan ona bir şey veremediğin içindir gibisinden aklıma bir şey geldi.
Ya burada tabii yüzsüzlük noktasını geçiyorum bu işin biraz. Sen karşı tarafa güven veriyorsun.
Ya onun sana verecek bir şey yoksa
İşte o da az önce konuştuğumuz noktaya geliyor.
e sen diyorsun ki beklemeyeceksin diyorsun.
Beklemeyeceksin ondan onu.
Ama az önce de dedin ki şey dedin işte. Karşı taraftan bir şey isteyemiyorsan ona bir şey dedin veremediğin için de dedin. Ondan önce de dedin ki bir şey almadığım sürekli bir şey verdiğim bir durumda dedin olmak istemem dedin.
Ya farklı değerlendirebiliriz bunu ya. Farklı insanlar için. Ama ben şundan bahsediyorum. Mesela güven, mesela ben diyorum ki Ahmet'i bir arayayım. Ahmet benim şu konuda şey dinlesin. İşte bir sıkıntı yaşadım, dinlesin. Ama Ahmet beni aradığında ben onu dinlememişim.
Hmm, tabii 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 evet evet.
Ben, ben, ben burada ondan bahsediyorum.
Tamam, bunu kastediyorsan bu kesinlikle zaten öyle olmalı yani. Ben şeye çok deliriyordum abi. Bir arkadaşım var. Sevgili yapıyor. Aramıyor, ortadan kayboluyor. Kaç ay yok. Tamam mı? Ayrılıyor. Geliyor abi, arıyor bana ağlıyor. Abi bu arada yani <laughs> bunu dinliyorsa da tamam mı ya, biliyor kendini. Dinlesin ya, burayı kesmeyeceğim. Gerçekten yani abi yani ben bunu kaç kere dedim, suratına da dedim. Dedim ki ayıp dedim yani bak böyle şeyler yapıyorsun falan, haklısın falan dedi. Abi yine aynısını yapmaya devam etti yani. E ben de kusura bakmasın, bir yerden sonra bir şeyler bitiyor yani hani bunu sürekli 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 yapamazsın. İnsan bir düşünür yani der ki yani kendini bir empati yapsın yani. Ben ona aynısını yapsam ne hissederdi ki o? Ya bunu kimseye yapmayın bu arada yani bu bence yapılmamalı yani bu. Saygısızlık bence. Ya sen arıyorsun şey düşünsene sen arıyorsun bana iki saat ağlıyorsun ben seni dinliyorum teselli ediyorum falan. Sonra şey mutluyken hiç aramıyorsun anladın mı? Hep gel bana ağla git başkalarına takıl. Ya iğrenç bir durum.
Aynen.
İğrenç bir durum yani. Senin dediğin gibi düşünsene sen şey ben arıyorum seni sürekli anlatıyorum sen dinliyorsun beni. İşte sen beni arıyorsun ben seni hiç dinlemiyorum. Bizim bir arkadaşımız daha var o da biliyor kendini bunu dinlesin kesmeyeceğim burayı da. Bir şey anlatıyorum adama adam telefonla oynuyor. Aynen kanka diyor. <laughs> Abi yani bunu, bunları yapmayın ya bu arada. Ya birisi bir şey anlatıyorsa ya gözlerinin içine bakın dinleyin onu. Ya hele hele bu sizin gerçekten değer verdiğiniz birisi ise e ben takılıyorum. Zaten değer verdiğini biliyorum arkadaşım bana ama şey yani hani ya- yapılmaması gereken şeyler yine de.
Evet. Toparlayalım genel olarak. Aslında uzatsak daha uzayacak veya değinecek noktalar da var ama çok da dağıtmaya gerek yok.
Bence bu konuyla ilgili e, parça parça bölümler çeki, çekeriz yine. E, çok çok geniş bir konu.
Aynen yine zaten ister istemez her şeyde mutlaka değineceğiz yani.
Zaten her şeyin temeli ilişkiler, arkadaşlık ilişkileri yani her şey bir yerden değinecek.
Evet.
O zaman şunu söyleyebiliriz. Ee, herkesten her şeyi beklememek, beklentilerimizi ona göre kısmak, Doğru arkadaşlar seçmek, önümüze gelen her kişiyle arkadaş olmamak. Eğer çevremizde düzgün kişiler yoksa bu çevreyi bilinçli ve akıllı bir şekilde kendimiz gidip inşa etmemiz gerektiği. Başka ne var abi? Başka ekleyebileceğin?
Başka ekleyebileceğimiz direkt şey yazalım. Son on saniyeyi dinleyin ve <laughs> özeti alın gibisinden.
<laughs> Buraya kadar gelen insanların burada ya abi bir saattir bunu bunun için mi dinliyordun <laughs> demesi.
Güzel toparladın.
Abi evet, kesinlikle toparlayacak olursak bunları diyebiliriz.
Evet.
Ya buna bence dikkat edilmeli. Hayattaki en önemli, en değerli şey gerçekten sizin mutluluğunuzu, en güzel anlarınızı paylaşabildiğiniz dostlarınızdır. Siz de yaşlandığınızda, seksen beş doksan yaşına geldiğinizde iş, kariyer, o bu hiçbir şey zaten önemli olmayacak. Önemli olan tek şey yanınızdaki dostunuz, yanınızdaki e, sizi seksen doksan senedir hiçbir şey uğruna bırakmamış, bir kere bile sırtınızdan vurmamış o dostunuz olacak. O yüzden e, en iyi yatırım bence sağlam bir dosta yapılan yatırımdır deyip, bu da bir yatırım tavsiyesi değildir deyip noktalayabiliriz abi.
Noktaya koyalım.
<laughs> Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Dinleyen herkese teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.